Merhabalar, şu anda Sadberk Hanım Müzesi'nin önündeyiz. Bu müze İstanbul'da Sarıyer'de, Boğaziçi kıyısında yer alan özel bir müzedir. Türkiye'nin ilk özel müzesi olarak bin dokuz yüz seksen yılında açılmıştır. İş insanı Vehbi Koç'un eşi olan Sadberk Hanım'ın özel koleksiyonunu sergiler. Kütahya Çini ve Seramikleri. on beşinci yüzyıldan itibaren İznik ile paralel bir üretim gösteren Kütahya, on yedinci yüzyılın sonunda İznik atölyelerinde üretimin son bulmasıyla çini yapım merkezi olarak ilk sırayı almıştır. Kütahya seramiği beyaz hamurlu ve şeffaf sırlıdır. Bezemelerle mavi, kırmızı, sarı, yeşil, mor renklerde siyah konturlu küçük stilize çiçek ve yaprak motifleri, damlalar ve milli kıyafetler içinde kız figürleri görülür. Kase, tabak, fincan, limon sıkacağı, ibrik, daldırma, matara, gülaptan ve buhurdan gibi günlük kullanım seramiğinin yanında bazı cami, türbe ve kiliselerin duvar çinileri Kütahya'daki atölyelere sipariş edilip yaptırılmıştır.
on dokuzuncu yüzyılın başlarında üretim kalitesinde bir gerileme olmakla birlikte yüzyılın son çeyreğinde üretim yeniden canlanmış ve bu defa İznik çini seramiklerinden esinlenerek yeni ürünler yapılmıştır. Bu dönemde çini atölyeleri işlemeye devam etmiş, günlük kullanım kapları yanında süs panoları ve biblolar da üretilmiştir. Günümüzde Kütahya geleneksel çini sanatını devam ettirmeye çalışmaktadır. Çanakkale seramikleri. Çanakkale, on sekizinci yüzyıldan yirminci yüzyıl ilk çeyreğine kadar özgün formlu eserlerin üretildiği bir seramik merkezidir. İznik ve Kütahya seramiklerinden farklı, ilginç desen ve formlarıyla Türk seramik sanatına yenilikler getirmiştir. Türk çini sanatında günlük kullanım seramiği ile duvar çiniciliği birbirine paralel bir gelişme gösterirken, Çanakkale'de sadece günlük kullanım amaçlı geleneksel çanak çömlek üretimi görmekteyiz. Avrupa porselenleri zamanla Osmanlı pazarlarında Çin porselenlerinin yerini almaya başlamıştır. Meissen ve Viyana'da Osmanlı'nın zevkine uygun kapaklı sahanlar, tatlılıklar, aşurelikler, fincanlar ve tabaklar yapılmış ve ithal edilmiştir. Batı etkisiyle Avrupa porselenlerine olan rağbet ve ihtiyacın artmasıyla birlikte İstanbul'da da porselen imalatına başlanır. bin sekiz yüz kırk beş yılında Beykoz'da Eseri İstanbul Porseleni adıyla yaklaşık yirmi otuz yıl üretim yapılır. Selçuklu sanatı on bir on ikinci yüzyıl. Oğuz Türklerinden olan Selçuklular on birinci yüzyıl ortalarında Horasan'da kurulmuş ve hakimiyetini İran, Mezopotamya, Suriye ve Anadolu'ya kadar genişleterek İslam dünyasında politik egemenliği ele geçirmiştir. Büyük Selçuklu Devleti'nin bir devamı olan Anadolu Selçukluları ise on ikinci yüzyıl sonunda başkent Konya olmak üzere tüm Anadolu'yu egemenlikleri altına almışlardır. Selçukluların maden sanatına getirdikleri en önemli yenilik, bronz ve pirinç eserler üzerinde altın ve gümüş kakma tekniğinin geliştirilmesidir. Timur sanatı bin üç yüz yetmiş bin beş yüz yedi. Timur sanatında mimari, çini, maden, yeşim işçiliği ve minyatür sanatında çağına damgasını vuran çarpıcı gelişmeler görülmektedir. Timur devri mimarisinde yapılar renkli sır tekniğini, çini ve mozaik çini kaplamalarla yoğun olarak bezenmiştir.
Sadberk Hanım Müzesi Kıyafet Koleksiyonu, on sekizinci yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar Osmanlı entarisinin kronolojisini birçok seçkin örnekle yansıtan önemli bir koleksiyondur. Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelerek koleksiyona dahil edilmiş üç etek entarilerin büyük çoğunluğu on dokuzuncu yüzyıla aittir. on sekizinci yüzyılda oval açık yakalı ve eteği ayak bileği hizasındayken on dokuzuncu yüzyılda yakalar yuvarlak ve oldukça kapalı olup kol boyları ve etek boyları da uzamıştır. Bu dönemde pahalı kumaşlardan yapılan kaftanlar ve pahalı kürkler yerine daha hafif ipeklilerden sevailer ve hüseyni veya tepebaşı adı verilen işlemeli kumaşlardan yapılmış üç etek entariler tercih edilmiştir. Önden kapalı ve yırtmaçsız olan örnekler şalvarsız olarak yanlarında derin yırtmaçları olan iki etek kesimindeki entariler ise aynı kumaştan yapılmış işlemeli şalvarlarıyla giyilmektedir. bin sekiz yüz yetmişlerden itibaren Avrupa modası gelinliklerde de kuvvetlice hissedilmiştir. Pembe, mavi ve krem gibi açık renk ipekli kumaşlardan iki parçalı ve uzun kuyruklu olarak yapılmaya başlanan gelinlikler, sırma ve sim yanında dantel, inci ve pullar ile işlenmiştir. bin sekiz yüz doksan sekizde Sultan ikinci Abdülhamid'in kızı Naime Sultan düğününde beyaz renkte gelinlik giyerek hanedanda beyaz gelinlik giyme modasını başlatmıştır ve yirminci yüzyılda da bu moda devam etmektedir. Osmanlı giyim geleneği Orta Asya giyim kültürünün devamı niteliğindedir. Osmanlı döneminde kıyafetler, kadın erkek ayrımı olmaksızın on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar fazla değişiklik göstermeden benzer öğelerle kullanılmıştır. Zamanla kesimlerinde küçük değişiklikler olmuştur. Gerek kadın, gerek erkekler tarafından benzer şekilde giyilen kıyafetler temel olarak iç gömleği, entari ve şalvardan oluşmaktadır. Yüzyıllar boyunca dokumaların enlerinin izin verdiği ölçüde giysileri vücuda uydurarak biçmek yerine basit kesim tekniği sürdürülmüştür. Kıymetli kumaşları ziyan etmeden kullanmak esas alınmıştır. Kıyafetler parlak renkleri ve göze hoş görünen kumaş desenleriyle veya ustaca yapılmış işlemeleriyle bir sanat eseri estetiği taşımıştır.
Bindallı entariler adlarını bitkisel motiflerden oluşan zengin kompozisyonlu sırma işlemelerden almışlardır. Önden kapalı ve yırtmaçsız olan örnekler şalvarsız olarak yanlarında derin yırtmaçları olan iki etek kesimindeki entariler ise aynı kumaştan yapılmış işlemeli şalvarlarıyla giyilmektedir. Bu entariler hazır satılabilmekte olup kutu içi entari olarak da bilinirler. Kutu içi entariler kadife veya atlastan yapılan hazır elbiselerdir. Bu elbiselere Ankara'da kutu içi entari, Konya'da mıhlama, Anadolu'nun mühim bir kısmında da bindallı entari denilir. Türkiye'nin bütün yörelerinde giyilen bindallı adıyla anılan bu entarilerin özel gün giysileri olduğu, gelin kıyafeti olarak ve daha sonra da davetli olunan düğünlerde ve sünnet düğünlerinde giyildiği bilinmektedir. Nalınlar. Osmanlı dönemi ayak giyimi için önemli bir grubu oluşturan nalınlar, hamamlarda, ıslak ve sıcak zeminlerde giyilen oldukça yüksek ahşap terliklerdir. Hamam terliği olarak bilinse de çamurdan korunmak amacıyla bahçelerde de giyilmiş, bahçeli, taşlıklı, ev, konak ve saray yaşamının ayrılmaz bir parçası olmuştur.
Nalınlar, sahibinin ekonomik durumuna ve kullanım yerine göre çeşitlilik gösterir. Yüksek topuklarıyla da kadınlara endamlı bir görünüm kazandırırdı. Giyim geleneği Orta Asya giyim kültürünün devamı niteliğindedir. Osmanlı döneminde kıyafetler, kadın erkek ayrımı olmaksızın on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar fazla değişiklik göstermeden benzer öğelerle kullanılmıştır. Zamanla kesimlerinde küçük değişiklikler olmuştur.